Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle yıldızlı, ajurlu bir bayan yelek örneği anlatacağım. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Hem kolay hem de zevkli, her yaşa uygun bir yelek örneği değerli izleyicilerim. Bakın şöyle esneme yaptığında da harika bir model. Şimdi bugün sizlere şöyle ajur, yıldızlı olan yeri bir de ajur. Ajuru için dört ilmeğe ihtiyacımız var. Yıldızlı olan yeri için de yedi ilmeğe ihtiyacımız var. Toplamda on bir ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Hem örneği hem ajur için. Hemen modelimize başlayalım. Orta kalınlıkta ip kullandım. üç numarada şişim var. Şöyle e, ilmeklerimi attıktan sonra dilediğiniz sevdiğiniz lastiği yapıp modelimize arka yüzden başlıyorum sevgili izleyicilerim. Şöyle iki ajur dedik. Bir de örneği. Arka yüzden ajur için bir düz örüyorum. Sonra bir doluyorum. İki tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Bu ajur için. Şimdi yıldızlı olan yeri için de yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Yine ajurundayız. Bir düz, bir doladık. İki ilmeği araş örer gibi kestim. Hemen yanında bir düz örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Siz devam edeceğiniz zaman yedi tane ilmeğimizi ters öreceksiniz. Yine ajurlu kısmında aynı şekilde benim ördüğüm gibi devam edeceksiniz. Kenar ilmeğimizden sonra bakın ajur için bir araş ördüm. Şimdi yine bir doladım. Hemen iki ilmeğimi şöyle kestim. Yanındakini de araş ördüm. Ön yüzde bu şekilde. Şimdi burada yedi tane düzümüz var. Hemen şu üç tane ilmeğimizin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Şöyle. Sonra bir düz örüyorum. Yine üç ilmeğin içinden dolaylı yollardan üç ilmek çıkartıyorum. Ajurundayım. Bir araşa, bir doluyoruz. iki kesiyoruz. Yine bir araşa örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüze geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi bakın bir düz, bir doluyorum. Yine iki kesiyorum, bir düz örüyorum. Burada yedi tane ilmeğimi ters örüyorum.
Her videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bir düz, bir iki ilmeği kestik, bir düz. Ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Yine bir araşı örüyoruz, iki kesiyoruz, bir araşı örüyoruz. Toplamda dört ilmeğim var. Burada şimdi yedi tane ilmeğimin önce iki tanesini düz örüyorum. Sonra ortadaki bakın üç, dört, beş. üç ilmekten yine üç ilmek çıkarıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Toplamda yedi ilmeğim var. Bakın iki, beş, yedi. Ajur için bir araşa bir doluyorum. iki kesiyorum. Bir araşa örüyorum. Arka yüze geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi. Kenar ilmeğimden sonra bir düz, bir doluyorum. iki kesiyorum, bir düz. yedi tane ilmeğimi yine ters örüyorum. altı, yedi. Şimdi bir düz, yine devam ediyorum. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Bir örneğimiz bitti değerli izleyicilerim, bakın. Bir örneğimiz bitti. Şimdi az olduğu için tam belli olmayabilir. Örneği izleyip tekrar ikinci örneğimize geçeceğiz. Harika bir bayan yeleği. Yıldızlı ajurlar diyelim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyorum. Yine ön yüzdeyim. Bakın şöyle bir araş örüyorum. Bir ilmek doladım. İki ilmeği araş örer gibi kestim. Bir araş ördüm. Şimdi burada yedi tane olan ilmeğimin şu şekilde üç tanesinin içinden üç ilmek çıkardım. Bir tane düz örüyorum. Yine üç ilmeğim kaldı. Onun da aynı şekilde devam ediyorum bakın. Ve sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bir düz, bir doladım, iki kestim, bir doladım. Yine burada yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. Arka yüzde hep bu yedi ilmeği ters örüyoruz değerli izleyicilerim. Sadece ön yüzde işlem uyguluyoruz. Ajurumuzda hem arkalı hem önlü örüyoruz.
Şimdi örgümün ön yüzü bir aroşa, bir doluyorum, iki aroşa gibi kesiyorum. Yanındakini de aroşa ördüm. Buradaki yedi ilmeğimi şimdi ikisini düz ördüm. Ortadaki üç, dört, beş ilmeğin içinden üç ilmek bakın çıkardım. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Yine bir aroşa, bir doladım. iki aroşa örer gibi kestim, bir aroşa. Yani ters de diyebilirsiniz. Ben şimdi ön yüzde aroşa, arka yüzde ters diyorum. Aynı örnekle. Bakın bir düz, bir doluyorum, iki kesiyorum, bir düz örüyorum arka yüzde. yedi tane de ilmeğimi aroşa örüyorum. Yani ters örgü. Bir düz, bir doluyoruz. Bakın örgümün burası arka yüzü değerli izleyicilerim. Şimdi ön yüzüne gelelim. Şöyle örneğin bayağı bir belli oldu. Hem ajurları yaptık hem de yıldızlı olan yerini. Zaten şöyle sizler için hazırlamış olduğum bu parçada da bakın pembede de daha da gösterdi kendini. Şöyle. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Şöyle örneğimizi de görelim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.